Sizinle bugün temizlik oyunu oynayacağız. Saçımız bakıyorsunuz. Annem ben banyo yapmıştım. Saçımı annem örmüştü. Yarın. Ondan sonra gün yaptığım için o zaman gördü. Yarın açmadık, bugün açtık. Yani birazcık böyle güzel oldu saçlarım tabii. Arkadaşlar saçlarım benim biraz kısaydı. Bayağı uzadı. Ama yani tam burama kadar gelmesi istiyorum ama yakında belki gelir. Çünkü yakın oraya gelmek için. Size şöyle bir getireyim. Arkadaşlar size temizlik oyunu oynayacağım dedim ya. Bakın çok dağınık burası. <laughs> Yeriz gibi bu şu süpürgeyle yerleri şey yapacağız. Tabii bu oyuncakları hep kutunun yanına koyunca ama çok yani yorucu bir gün olacak. Hepinizle beraber bunu yapacağım. O yüzden size şöyle bir alayım. O zaman çok vakit kaybetmeden başlayalım sürprizimize. Şu süpürge yanımızda böyle şöyle hazır. Şurada olsun. Bu süpürge şarkısı da var ha. Ondan sonra ilk önce şunlarla başlayalım. Bunların yerleri bence burasıydı. Evet. Yani her yeri karışmaları okumda. Burada yani toplama görevimiz bunlar. Hemen inşallah bitiririz işimizi. Biraz yorucu gün. Ya of, karışıyor ya birazcık. Böyle şaşırıyorum. Bunun başka yeri var mıydı? Ay. Arkadaşlar çok kötü vallahi ya. Ya maviye soktum ya. Çok kötü arkadaşlar. Tamam. Bu hazırlandı. Bunu yerine koyabilirim. Bu oldu. Bir tane bitirdik. Ha şurada tabii çıplak bir bebeğim var. Çıplak. Bunu da yapacağız. Arkadaşlar bugün çok yorucu bir gün olacak. Bakayım altında oku var mı? Yok. O zaman toplayalım. Hızlı hızlı bir şekilde toplansın, işimiz bitsin arkadaşlar. Neyse elimi acıttı. Şurada bir yer vardı. Evet, meyveleri, sebzeleri de ilk önce kutunun içine koydum. Biliyorsunuz dur şu yeşil kutu 3'müş. Kırmızı kutuda kırmızı kutu vardı ya. Kırmızı kutu kayıp. Galiba kırmızı kutuydu ya da sarı kutu muydu neydi? Sarı kutuydu, evet sarı kutuydu o da. Sarı kutu galiba birdi ya. Kırmızı mı sarı mıydı? Yok hatırlayamadım. Biraz çünkü kaç yıldır yok o şey. O yüzden. Bunun içinde başka var mı? Arkadaşlar biz Kuzuluk'a giderken, köye giderken bu çantamın içine şeyler dolduruyorum. Gıdı gıdı gidiyorduk. Ama küçükken kullandım. Yani lazım olmuyor ama gene giderken bence lazım olur. Ben küçükken arkadaşlar şuraya çıkarmaya çalışıyordum. Çıkacak çıkacak. Evet az kaldı çıkacak diyordum ama çıkmıyordu arkadaşlar.
Yani çok uğraşıyordum ama çıkaramıyorum. Ya anne dur, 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 dur şunu çıkarayım diyordum ya. Çok meşgul oldum o zaman günler. <laughs> Bu kızımı da giydireyim. Sonra süpüreceğim, işim bitecek. Tabii arkadaşlar çok sıcaklamayayım için yeleğimi çıkardım. Yani hırkamı çıkardım. Şunu altına giydirelim. Bibicik, ben şimdi seni bu yatağın altına koyacağım. Sakın ağlama. Bibicik. Ay, buldum. Arkadaşlar vallahi Kayra'yı çok zor oyaladım bu odaya girmek için. Tak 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 vurmasın diye onun eline ilgisini çekecek bir şeyler verdim. Hızlıca o zaman videomuzu bitirelim.
Hayır.
Evet. Oldu. Şimdi süpürme anındayız. Kaydı duymasın kendisi. Kapıyı açamıyor aslında ama yani çünkü bütün gücünü toplarsa bir açarsa yani yandık biz. Videoyu kapatmak zorunda kalalım. Çekemem. Ama bize bir şans versin. Onların gelmemesini dua ettim. İnşallah gelmezler ki videomuz olsun. Çünkü Kayra gelince diyor. Temizleyemeyiz. Her basa basa pisliktir. Sessiz. Hemen temizleyeceğim. Hemen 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 temizleyelim. Hemen temizleyelim arkadaşlar. Temizle temizle temizle. Ah, tozları almak zorundayım. Çok toz varmış halımda da. Bak çık çık diye sesler geldi. İçine pis dolduruyor şu anda. Ah, arkadaşlar çok zor ya. Ben bu kadar zor bir iş görmedim. Yani 0 puan. At şöyle çek. Atım seni rahatsız ettim ama şuraları temizlemem gerekiyor. Az kaldı arkadaşlar. Taşı da bu arada temizlemem gerek. Her gün ben böyle bu oyuncak süpürgeyle temizliyorum. Şarkısı var. Bu arada süpürme bitti. Ben şimdi şarkısını açayım. Sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar ya bu şarkıyı açınca bu şarkıya böyle dalıyorum ya. Hiç kimsenin dediğini duyamıyorum. Ama çok güzel bir şarkısı var. Ama birazcık da yani süpürmesinden daha fazla bir sesi var. Şimdi bunu şöyle bir yatağın şeyin masanın altına koyayım. Arkadaşlar siz bizim burada bekleyin. Ben bir tane peçete alayım, buraları sileceğim. Gelin isterseniz beraber alalım. Şimdi beraber alacağız. Gayrı gelmesin. Amincik. Böyle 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 aldık. Arkadaşlar beni bekleyin. Ay, biraz kanarlık video oldu.
Arkadaşlar biraz sizi havaya koydum. Tabii Kayra şeyine geldi. Rahatsız olmayın. Şimdi yani vurabilir. Kusura bakmayın. Şimdi şuraları temizleyelim. Buraları temizleyeceğim arkadaşlar. Odamı temizliyorum şu anda gördüğünüz gibi. Yani odamı güzel temizlediysem ya da daha fazla yerler varsa temizleyeceğim. Abone olmayabilirsiniz ama yani olmanızı isterdim. Güzel olmadıysa yani abone olmazsınız bu kanalıma ama yani abone olun. Like atın, yorumlar da yazın. Yani nasıl olduğum için yorumlar yazmanızı istiyorum. Ay, çok yorucu geçti arkadaşlar bugün. Ay düşürdüm. Arkadaşlar siz benden ne temizlediğimi göremiyorsunuz. Dur şöyle biraz temizleyeyim. Uy, arkadaşlar galiba burası bitti. Şu masanın üstünü temizliyorum. Siz nereye de koysam görebilirsiniz. Şöyle temizleyeyim ya. Şuralarda berbat. Şuraları temizlemem gerekiyor. <sighs> Tabii. Ben ne yapmam gerekiyor biliyor musun? Yine o kafamdan çıkardığım tokaları 5 dakika çöpe atıp gelebilir miyim acaba? İzin verseniz. Heh. Şunu bir çöpe atayım geleyim. Bekleyeyim bir. Şu yukarıdan gayrıya çıkacaktırmadan bunu çöpe atıp hemen geleceğim. Tak tak diye bak inşallah vurmadı. Çok sağ ol. Allah Allah dua ettim. Bekleyin arkadaşlar, bekleyin. 5 dakikada geldim. <gasps> Bana söyledim, o da mı gelmedi? İnşallah gelmez. Bir tane daha toka kalmış. Onu çöpe atabilir miyim? Atabilir miyim? Neyse arkadaşlar. Yani bunu da süpürgenin içine atarız yani. Ben süpürge çektiriyorum değil mi? Yani bu küçücük bir şey. Yani süpürge aynen girer girer. Şunu açıyorum vallahi süpürgeyi. Şu anda çekiyor. Yuttu mu? Dur bakmak istiyorum bir. Kapatalım şunu. Ay. Yuttu mu? Aa, içinde yok, görünmüyor. Allah Allah, bir yerine mi kaldı bu ya? Arkadaşlar. Dur bakayım da yine bir daha çalıştırayım. Bakayım yine bakacağım. Çektim bu sefer. Şöyle helal olsun, çekmiş ya. Bir burun arasında kaldı. Böyle gene bir çalıştırdım. Çekti vallahi, helal olsun bu makine. Oyuncak makinenin motoru yani biraz azdır. Bir baktım vallahi çekti. Helal olsun bu makineye ya.
Evet arkadaşlar. Ben şunları da bir çöpe atayım. Yani ama tabii bunu çekemez. Bunu çöpe atabilir miyim? Neyse bunu en son atarım. Bu da Kayre'nin oyuncağının şeyi. Şurada bir kalsın. Nasıl olsa görünüyor şu an. Tabii kırık bir uç. Yani bu Kayre'nin kalemi. Onu da buraya koyarım. Ya Kayre'nin olan şeyini Kayre'nin şeyin yatağının böyle şurasına koyuyorum. Ondan sonra şu alacağım. Bunu atacağım. Karışkan'ın kitabı. Onu da böyle koyalım. Silgim. Kalemim. Ondan sonra kulaklığım var. Onu da masamın üstüne kalabilir. Şurada kulaklığım. Siz göremiyorsunuz nasıl topladığımı. Şöyle bir aşağı yapayım da size daha iyi görün. İşte kulaklık. Babamın kulaklığı tabii birazcık ona bozuk geldi. Ben kullanıyorum. Şunları çöpe atacağım. Ben başka zaman dün falan galiba ben şey içtim bundan. Aslında dün değil ondan sonraki gün içtim. Bunu şöyle koydum. Suyum burada. Nasıl topladım bir bakmanızı istiyorum. Güzel topladıysam yani güzel temizlediysem odamı şöyle. Ay arkadaşlar telefonu düşürdüm, çok özür dilerim. Yani kapanacak diye çok korktum. Ben küçükken çekerken kapanıyordu. Ben şimdi nasıl böyle çekeceğim ya diyordum. Çok korkuyordum. Ay böyle ödüm koptu ya kapanacak diye. Ay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel topladıysam. Tabii bununla böyle yaşı yapmak çok kötüymüş. Şunu da alalım arkadaşlar. Ay, bu makineye helal olsun. Yani tokayı çekemeyeceğim diye düşündüm ama çektim Allah, yani helal olsun. Kaç kere helal olsun derim bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bence çok güzel oldu masam. <clears throat> Yani güzel topladıysam buraları, çok güzel topladıysam abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Birazcık uzun video oldu. Çok yorucu bir video oldu. Ama başka bir gün sizinle dışarı çıkacağız. Hiç merak etmeyin. Hava güzel olunca çıkacağız. Ama tabii çıkana zaman birazcık evde video çekeceğim. Ama hiç kusura bakmayın. Siz beni takip edersiniz. Abone olursunuz. Ben sizi dışarı çıkartacağım. Yani bir bahçemizi göreceksiniz. Hatta başka bir yere gideceğiz. Biliyor musunuz? Hatta ben şu anda para biriktiriyorum. Bir oyuncakçıya gidip o parayı alırım, bir oyuncak alırım. Hatta dışarıda gideriz, oradan oyuncakçı alır. Oyuncak bir şey alırız. Olur mu oyuncakçıdan? Arkadaşlar siz benden abone olun. Sizi dışarı çıkartacağım. Söz arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.